Gençlik Kolu Başkanım, ilçe yöneticilerimiz, kadın ve gençlik kolları yönetimimiz, önceki dönem ilçe ve kadın kolu başkanlarım, mahalle temsilcilerimiz ve her an her yerde hazır bulunan fedakar, değerli ilçe örgütümüz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Konuşmama başlamadan önce 2007'de bugün barış yolunda mücadele ederken faşistlerce bir tetikçinin eline tutuşturulan ve arkadan kahpece atılan bir kurşunla hayatını kaybeden barış güvercini aydın gazetecimiz Hrant Dink'i katledilişinin yıl dönümünde saygıyla anıyorum. Faşizme inat kardeşimizsin Hrant Dink diyorum. Öncelikle buradan imkanları dahilinde yağmur çamur soğuk demeden yüreğini ortaya koyarak her an her yerde basın açıklamamızda, barikatları aşmamızda, etkinliklerimizde, mitinglerimizde yapılan her çağrıyı bir görev kabul edip koşan, bizimle ön saflarda tek yürek olan, omuz omuza olan, güç veren kıymetli örgütümüze sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız, hep var olun. Çok zamanınızı almadan kısaca çalışmalarımızdan çok kısa bahsedeceğim. Kıymetli örgütüm, kadın kolları olarak göreve geleli 8 aylık bir süre oldu. Bu süreçte olmamız gereken her yerde olmaya çalışıyoruz. Öyle bir süreç ki çoğu zaman planladığımız etkinlikleri iptal etmek veya ertelemek zorunda kalıyoruz. Çünkü her gün yeni bir kaosa uyanıyoruz. Kadına şiddetin, cinayetlerin ve çocuk istismarının arttığı bir dönemdeyiz. Kadınlarımızın ve çocuklarımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Kadın cinayetlerinin ve çocuk istismarlarının karar duruşmalarına katılmaya özen gösteriyoruz. Ayrıca seçim varmış gibi hep sahadayız. Ev ziyaretleri, hasta ve taziye ziyaretlerinde bulunuyoruz. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde kendi imkanlarımızla, el emeğimizle mor bileklikler yapıp Maltepe İlçe Kadın Kolları olarak sahaya çıkıp kadınlarımıza ulaşmaya çalıştık. Çok güzel tepkiler aldık. Mahalle kadın örgütleri toplantılarımızı yapıp sorun ve önerileri not alıyoruz. Belediyemizin sosyal projelerini anlatıp bilgilendirme yapıyoruz. Sosyal medya ve teknolojiden faydalanamayan halkımıza elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. İlçemize gelerek bizden yardımcı olmamızı isteyenlere yardımcı oluyoruz. Çoğu zaman bilgilerini alıp yetkili müdürlüklerimize yönlendiriyoruz, sorunları çözüyoruz. Matematik öğretmeni kadın kolu yöneticimiz Zeynep Hocam, durumu iyi olmayan, özel ders alamayan, üniversiteye hazırlanan gençlerimize her pazar 3 saat matematik ve geometri dersi veriyor. Kendisine teşekkür ediyorum hocamıza.
Gençlerimizin ders kitapları ilçe kadın kolları yönetimimiz tarafından bazı ihtiyaçlarını belediyemizin desteğiyle temin ettik. Teşekkür ediyoruz belediyemize de buradan. Bunların haricinde motivasyon amaçlı Valide Sultan gemisiyle gezi düzenledik. 320 kadın üyemiz katıldı. İlçe salonumuzda yine kendi imkanlarımızla yılbaşı etkinliği düzenledik ve çok yoğun bir katılım oldu. Ülkemizin ekonomik krizlerle, yargı darbeleriyle yönetildiği bu süreçte biraz olsun moral olmak istedik. Değerli arkadaşlar, demokrasinin ayaklar altına alındığı sandıktan çıkan halk iradesinin gasp edildiği, sandıkta yüksek oylarla kazandığımız Esenyurt ve Ovacık belediyelerimize terör örgütüne üye olmak safsatasıyla kayyumlar atandı. Ve en son Beşiktaş Belediye Başkanımız hukuksuz bir şekilde gözaltına alındı ve tutuklandı. Adalet ve yargının olmadığı, ülkemizi tek adam rejimiyle yönetenlere, diktatörlükle yönetmeye çalışanlara karşı asla geri adım atmamalıyız. Ne yaparlarsa yapsınlar, bedeli ne olursa olsun mücadelemiz artarak devam etmeli. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kurulan Cumhuriyet Halk Partisi, kuruluşun ve kurtuluşun partisidir. Emperyalizme diz çöktüren Atatürk sevdalısı bu ülkenin birliğini ve dirliğini savunan bizler var oldukça Cumhuriyetimiz ilelebet devam edecektir. Değerli arkadaşlar, çok kötü bir süreçten geçiyoruz. İktidar Partisi'nin en büyük hedefi Cumhuriyet Halk Partisi'ni içten parçalamaktır. Bunun bilinciyle hareket edip birbirimize daha sıkı kenetlenerek güç birliği olmalıyız, güçlü olmalıyız. Karşımızdaki güruha karşı omuz omuza tek yumruk olursak emin olun biz kazanacağız. Çünkü haklıyız, biz kazanacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi günler diliyorum.
Kadın Kolu Başkanımız Fidan Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda süresine de uymuş oldu. Teşekkürler. Alican Yurtsever.